Merhaba arkadaşlar. Arda Batman'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Evet, e, e, biliyorum burada değildim. E, şuradan adamları dövdüm. Yalnız bak öyle ipucu vereyim, ben geçmeyeyim hemen. Yavaşça bir kere X'e basarsınız. Sonra aşağı iniyorsunuz. Böyle gidiyorsunuz. E, zaten take down yapıyorsunuz öyle yavaş yavaş gidin. Ama yavaş yavaş gidin. Eğilerek gidin. Ondan sonra e, şurada bir yol var gördüğünüz gibi. O kapı kilitli olduğu için. Burada da bir adam var. Onu da eğilerek halledersiniz. Videoda sorun oldu. Videoda sorun oldu. Yapamadım. Tekrar başlıyorum şimdi. Açıyoruz kapımızı. Çok yavaş açıyor o derece. Evet.
He doesn't stand a chance. Not a chance.
Uç bakalım. Ee, şimdi kimi alalım? Başka adam yok mu? Var. İlk şu manyağa gidelim biz.
I love you boys. What's black and brains?
Seni seviyorum çocuk diyor Joker.
And speaking of
Ya şu Joker'in gülmeleri hiç sevmiyorum. Psikopat. Evet. Şimdi senin de işin bitti canım.
What happened to you?
Gidemeyiz.
What are we gonna do? Shut up and keep looking.
Kes çeneni diyor.
Leave him here. Spread out and find that bat.
Hadi ayrılın birbirinizden ya.
It's just the two of you now. Bet you're wondering which one of you will be next.
Göremezler zaten beni.
I know I am.
Bak böyle geliyor. Allah geliyor. Geliyor lan geliyor.
I'm not scared.
Biraz uzaklaşalım buradan.
I'm not scared of you.
O oraya gitti. Ben de şu tarafa doğru gideyim de. Bakın bakın nasıl halledeceğim. Hadi canım. Senin de ölme vaktin geldi.
Listen, men, I'm reasonably sure there's no truth to the rumor Batman drinks human blood.
Dinle adam diyor.
At least I don't think so.
Diğeri de geliyor. Hiç şey yapmadan ben diğerini halletmeye gideyim.
Sneak out. I can handle this.
Ve bunu da hallettikten sonra herhalde bitti artık. Evet, bitirdik. Şimdi alkol kokusunu takip etmeye devam edebiliriz.
You really that easy, Bat? I'm sending more of my boys your way. Let's see how you deal with these odds.
I'll have to come back and search this area once I clear the room.
Bitti. Aa, başka adamlar. Çok dikkatli olun.
He could be anywhere. Then keep your eyes open.
Biz de sesten duyduğunuz gibi yukarı çıktık.
Now move.
Burada çok az kalabiliriz. Yani görünürüz hemen. Neyse şu gelsin de ilk. İlk, sen, ilk kurbanımız sensin. Biliyorum biraz sessiz ol, sessiz ol Arda diyorsunuz ama işte sessiz olamıyorum, ne yapayım. Şimdi adamı hemen halledip bölüme geçmek istiyorum. Zaten ee, video zamanım kısa olduğu için
Up above us somewhere.
ben de hızlı hızlı halledeyim işte.
God, found someone! Over here!
Gördüler gördüler, kaç. Yalnız Batman oynuyoruz, örümcek adam gibi oradan oraya gidiyoruz.
What do we do now? Shut up and keep looking. Leave him here. Run out and find the bat.
Evet, şimdi bu moddan bir çıkalım.
Flank him! Disappeared!
Ayrılmıyorlar. Allah gördü.
Going up into the rafters!
Sen kime silah sıkarsın lan? Kime? Sen kimsin lan? Al.
Huh?
Lan! Oyun bug'a girdi yemin ediyorum, değmedi. Hah dedi adam.
Well, those were the easy ones. I'm just
Üçüncü round yok değil mi artık Joker? Yenildiğini kabulleniyorsun değil mi Joker?
Joker must have figured out how I was tracking Gordon. Officer Bull's trail stops here.
Iy, öldü son yazıyor. Evet. Şimdi bir konuşsun.
Hear me, Batman?
I know you can.
Polisi de öldürmüşler.
Yes, it is I, Edward Nygma, the Riddler, and more importantly, your intellectual superior.
Edward Nygma.
My genius has allowed me to easily hack into your perimeter's communications.
Girmiyoruz mu şu kapıdan ya?
<laughs> My goal is simple.
Tamam.
You complete a series of amusingly taxing challenges.
Ee, bir şey bulacağız. Evet. Komiser Gordon'a gideceğiz. Ha. Ee,
<laughs> Well, you'll see.
yalnız şu kapının neden açılmadığını çözemedim hala.
Ready for your first one? Good. But be careful. Don't cut yourself on this sharply observed portrait.
Buradan gitsek. L iki diyor. Oğlum L iki neye yarar ya? L iki evet. Eğil diyor.
I said, don't cut yourself on this sharply observed portrait.
Yoksa benim hatırladığım bölüm mü ya burası? Ama o değil gibi. Ha buldum buldum kapıyı. Ha bu da mı açılmıyor? Oğlum yok artık yani. Oğlum elli tane kapı veriyorsunuz. Bir tanesi açılmıyor ya. Nasıl bir devletsiniz lan siz? Evet.
You know, portrait, painting, picture on the wall, in a frame.
Ha resimmiş.
So you did it! Well done!
Ha bu muydu la iki saattir yapmak istediğiniz?
I wouldn't expected a child to work that one out, let alone the world's greatest detective. <laughs>
Evet. Heh. Hele şükür ya. Şunu çözdük.
Over here!
Hele şükür geldin yavrum. Bulmacayı çözecekmişiz. Painting deyince anladım. Hadi girelim. William ne?
There was a massacre.
Daha önce gelmiyor, şimdi geliyor.
I'll
Haydi.
I'm sorry, buddy.
Ölmüş adam, yazık. Hani. Evet yine bir bulmaca var ama onu şimdilik çözemem. Artık oynuyorsanız siz oynayabilirsiniz. Ben bilmem yani.
We apologize for this interruption to our regular broadcast.
Ha biz kıza mı gireceğiz?
Jack Ryder is live from the Gotham Bay Area with some breaking news.
Erkeğe doğru girelim. Yine yolumuz kıza çıktı ama sorun yok.
Gotham Bay.
Evet.
Şu havalandırmadan da girdikten sonra dedektif modumuzu da açtık. Şu tarafa doğru.